İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bir Ocak yirmi dört Nisan tarihleri arasında trafik ekiplerince hız ihlali ile ilgili toplam iki milyon yüz yirmi altı bin üç yüz seksen dört işlem yapıldığını, elektronik denetleme sistemlerinden ise toplam bir milyon dokuz yüz doksan iki bin yedi yüz seksen yedi işlem gerçekleştirildiğini belirtti. Yerlikaya, araç kullanırken hız sınırlarını aşmak sadece birkaç dakika erken varmak için hem kendi hayatınızı hem de başkalarının hayatını tehlikeye atmak demektir. Unutmayalım, hız kazandırmaz, hayatımızdan çalar ifadelerini kullandı. Paylaşımda ayrıca on yedi yirmi dört Nisan arasındaki trafik denetimleri verilerine yer veren Yerlikaya, Emniyet ve Jandarma Trafik ekiplerimizce on yedi yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında üç milyon altı yüz kırk bir bin beş yüz yirmi beş araç denetlendi. Mevzuatta çakar takmalarına izin verilmeyen araçlara çakar takarak kullanan elli iki sürücüye işlem yapıldı. Hız ihlalinde bulunan yüz altmış iki bin altmış dört periyodik muayenesi yaptırılmamış yirmi dokuz bin altmış sekiz, emniyet kemeri kullanılmayan yirmi altı bin altı yüz yetmiş iki, sürücü belgesiz araç kullanan on yedi bin yedi yüz yetmiş üç ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan yedi bin sekiz yüz yetmiş dokuz olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam beş yüz yirmi dört bin yüz araca ve sürücüye işlem yapıldı dedi.